Saat şu an bir buçuk gibi öğle yemeği yiyeceğim. Biraz saçma bir <laughs> öğle yemeği. Çok karbonhidrat ağırlıklı ama yapacak bir şey yok. Akşama mercimekli bir şey. Belki mercimek çorbası ya da yeşil mercimek yemeği falan bir şey yapabilirim. Bilmiyorum. Ee, dünden kalanları toparladım şu an. Spagetti var ve annem yaprak sardı dün ama akşam pişirdi. Dün yememiştim. Bugün yiyeceğim. Bir de yeşillik aldım yanına. Şu an çok fazla video çektiğim için yemek hazırlamaya vaktim olmadı. Aslında kabak falan bir şeyler yapacaktım ama olmadı. Ee, daha tofu yapacağım. Bir sürü işim var. O yüzden dünden kalanlarla yetiniyorum. Böyle şimdi onları yiyeceğim. Sonra görüşürüz gene. Saat tam üçmüş. Ben bu yaptığım karışımı yiyeceğim. Bim'den bu ahududu kurusu, işte blueberry kurusu falan aldım. Bademi aldım. Birazcık acıktım. Bunları yiyeceğim. Bir iki parça da ceviz var. Böyle güzel bir karışım yaptım kendime. Turna yemişi diyorlar ya, cranberry. Ondan, onun da kurusu var. Selam, saat şu an beşe çeyrek var. Kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Kırmızı mercimek kalmamıştı. A yüz bire gittim. Ve ters tutuyorum. Kağıt helva aldım. Kağıt helva yiyeceğim şimdi. Bir de burada tofu yapıyorum şu an. Daha tofu yapmıyorum da soya sütünü kaynattım. Soğuyacak. Daha sonra e, tofu yapacağım. Öyle mercimek çorbası yapacağım. Yanına da buzluktan şey çıkartacağım. Lahmacunum kaldı son bir tane yaptım. Onu ısıtacağım. Ee, ve bu seferki gerçekten çok güzel oldu lahmacunum. Ne koydum içine tam hatırlamıyorum. Ama aynı tarifi tekrar tutturursam paylaşacağım mutlaka. Yani dışarıda birisi servis etse annemlere falan sordum, teyzeme sordum, birkaç farklı kişiye yedirttirdim. Kesinlikle tadını e, ayırt edemezler yani standart etli lahmacundan. Öyle güzel olmuştu. Öyle biraz sonra onu yiyeceğim ama onları hazırlamadan birazcık şu e, biskos çıtır çıtır kağıt helvadan yiyeceğim. Görüşürüz. Akşam yemeğimde kırmızı mercimek çorbası, sumaklı soğan salatası, mükemmel lahmacun ve yeşillik olacak. Böyle. Tofu maalesef çok güzel olmadı. Neden güzel olmadı bilmiyorum. Çok çok az oldu. Böyle altta görünüyor.
Böyle sistem kurdum gene. Son soya fasulyelerim zaten. Soya fasulyem kalmadı başka. Artık daha fazla kendim tofu yapmakla uğraşmayacağım muhtemelen. Ee, güzel sevebileceğim bir marka bulmaya çalışıp ondan alacağım. Çok fazla zaman alıyor çünkü aşırı. Burada da kaju peynirim var. Tarifini paylaştığıma benziyor. Bir tanesini bunun çörek otlu denedim. Diğerleri de burada. Ee, ama içine çiğ badem de koydum. Hem badem hem kaju var. Birazcık soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Sonra da kalıptan çıkarmaya çalışacağım. Bakalım şeklini koruyacak mı bilmiyorum. Şimdi bunları yiyip birazcık sonra da dinleneceğim. Tahin pekmez ve elma. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşene kadar. Hoşça kalın.